Dünyanın Tarım Ekranı Agro TV'ye hoş geldiniz. Tarımda Yenilikçiler programıyla karşınızdayız. Bu bölümümüzde yine süper bir startup'ı bulduk, getirdik. Kendileri şu anda ihtiyacımız olan bir teknoloji üzerinde çalışıyorlar ve çok yakında da piyasaya çıktıklarında adlarından söz ettireceklerine eminim. Sözü daha fazla uzatmadan öncelikle bir konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Buğra Bey. Ben Bridgesoft Proje Yöneticisi Emirhan Kaya. Davetiniz üzere burada olmaktan mutluluk duyarız.
Harika, süper. O zaman çok küçük bir soruyla başlamak istiyorum. Neden buradasınız? Nedeni de hani çünkü, buyurun top sizde.
<laughs> Dediğiniz gibi yani bir startup olarak artık ürünümüzü ortaya çıkarma, ticarileştirme aşamasındayız. Bu aşamada bizler de sizlerle ürünümüzü paylaşmak, bilinçlendirmek, tanıtmak isteriz.
Harika. O zaman öncelikle isminizi ben çok merak ettim. Türkçesi köprü ve yazılım galiba, değil mi? Bunun bir anlamı var mı acaba?
Tabii ki firmamız bir TÜBİTAK girişimiyle kurulmuş ve tarım alanında yazılım yapay zeka çalışması ile başladı. Bizler de günün sonunda şunu hedefledik. Tarımla yazılım arasında bir köprü olmak istedik. Bunun yazılım ayağı olmak istedik.
Süper. Bu yazılım ayağı olduğunuz için aslında o köprüyü de tamamlamış olacağız. O köprüden bizim çok kullanmamız <laughs> gerekiyor. Artık tarımın dijitalleşmesi gerekiyor. Bu maliyetler altında kalmamamız gerekiyor. Bunu da teknolojiyle aşacağımızı düşünüyorum ben. Peki biz şimdi Bridgesoft'un Smart Sprayex ürününden bahsedeceğiz. Türkçeleştirirsek akıllı spreyleme diyebiliriz diye düşünüyorum buna. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki bu hikayemizin başlangıcı ne? Yani biz neden akıllı spreylemeye ihtiyaç duyduk? Bunun hikayesi var mı?
Tabii ki yani firma kurucusu Berkay Bey'den alıntı yapacağım. Kendisi bir bilgisayar mühendisi ve aktif bir yazılımcı. Yazılımda kodlarda optimizasyon yapıldığını hep biliriz. Yani bizler de mühendis olarak biliriz. Kendileri de aktif olarak bunları yaparken aynı zamanda bir köy hayatına aşina olan birisi. Hani köy kahvelerinde zaman geçirmiş birisi. Tarımla da zaman zaman ilgilenir ve bunları inceler. Tarımdaki uygulamaları incelediğinde de bir optimizasyon yapabileceğini, nasıl bir optimizasyon? Tasarruf, bir filtreleme. Hani işin açıkçası.
ortaya koyabileceğini düşünüyor. Bunun üzerine biraz tabii araştırmasını yapıyor ve böyle şeylerin hani desteklendiğini, böyle şeylerin eksik olduğunu piyasada görüyor ve bir sonraki araştırmalarda ilaçlamada bunu hayata geçirebileceğini öngörüyor. Bu şekilde projesini ortaya koyup başvurup firmanın da kuruluşunu sağlamış oluyor.
Vallahi harika. Peki ürünümüzün çalışma prensibi hakkında bize neler aktarırsınız?
Hı hı. Smart Sprayex kullandığımız geleneksel konvansiyonel makinelerle aynı mekanik aksamlara sahip gömülü donanım sistemlerini içerip gömülü donanımın uç donanım sistemleriyle haberleşerek yapay zeka çalışmasını operasyonda hayata geçirmesidir. Yani günün sonunda makineyi açtığımızda sadece yabancı otlara hedefli bir püskürtme sağlandığını sağlayacağız.
Harika. Eğer öyle bir şey zaten olursa bitkileri de stresten de kurtarmış olacağız. Ektiğimiz ürünler çünkü mecburen ilaçlandığı için, özellikle ot ilacına maruz kaldığı için strese girebiliyorlar. Dolayısıyla sizin teknolojiniz doğrudan zararlıya müdahale ettiği için bizim ürünü ürettiğimiz bitkimizi strese sokmadan üretilmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Yani çok doğru düşünüyorsunuz. Bizler de bu çalışmanın ilk ayağı 2021'de yapılabilmesiydi. Yani Bridgesoft kuruldu ve bu TÜBİTAK projesi olarak hayata geçirilebilir mi? İlk çalışmalar buydu. İlk çalışmalar hayata geçirilebilir olduğunu, yani yazılım, yapay zeka alanında bizim en azından gerçekleştirebildiğimiz, çünkü dünyada örnekleri vardı büyük tarım firmaları tarafından gerçekleştirebildiğimizi görünce bunu da tabii bir sonraki aşamalara götürdük ve günün sonunda başardığımızda şu dönüşleri tabii ne olacağını araştırmaya başladığımızda biz yabancı otu sadece ilaçladığımızda kazanacağımız tek şey tasarruf olmayacak. Sadece maddi bir kar olmayacak. Bahsettiğiniz gibi mahsullerin stresi olacak. Toprak ve sürdürülebilirlik adına birkaç adımında yanında geldiğini göreceğiz.
Harika. Ya bu noktayı çok önemsiyorum. Çünkü kaynaklarımız kıttı ama gerçekten şu an bayağı da kıtlaşmaya devam ediyor. Bu noktada toprak da artık kıt kaynaklara girdi.
Maalesef.
Su zaten kıt bir kaynaktı ama topraklarımız da her geçen gün geriye gidiyor ve yapmış olduğumuz her zirai mücadelede onları geriye gitmesine vesile oluyor maalesef.
Yani
Dolayısıyla aynı zamanda bir de arı soylarını da etkiliyoruz. Attığımız ilaçlar bazen arıların gelişimine, yaşamasına da engel olabiliyor.
tabii.
Bu noktada aslında ilaç kullanıyoruz sonuçta. Bunu doğru kullanırsak her yönden verimlilik sağlayacağız. İlaç da amacına ulaşmış olacak aslında.
Çok güzel. Hani, sıralamanızı yaptığınız şekilde ilerlediğimizde önce karlılığı çiftçimize kazandırmak, daha sonrasında sürdürülebilir bir toprak bırakmak ve kalıntıyı azaltmak.
Hı hı.
Kalıntı mahsule denk gelme şansı çok yüksek oluyor.
Evet.
İhtiyaç oluyor, kullanılıyor. Yabancı otla mücadele gerekli bir işlem ve bunu çiftçimiz yapmalı. Bize kalıntılı mahsullerin gelmesi %90'a varan oranda azalması bir yana, toprağın kalitesinin sürdürülebilir oranda zararı azaltılması, uğradığı zararın minimalize edilmesi bir yana, bir de çevre etkileri var. İlaçların sürüklenme mesafeleri bulunuyor. Bu sürüklenme mesafeleri, dozajlamaları, her alana sıkılması bunları doğuruyor. Yani burada ilacımızın etkilerini biraz daha ele alabiliriz.
Harika. O zaman biraz da çiftçilerimiz belki merak etmiş olabilirler diye düşünüyorum. Kullanım sahalarımız nelerdir? Şu an nerelerde test ediyoruz biz bu ürünümüzü?
Bizler makinamızdan biraz bahsedeyim. Makinamız Smart Sprayex yabancı otla mahsulü birbirinden ayırıp mahsul dışındaki bitkileri yabancı ot olarak tanımlıyor. Yani biz mahsulümüzü tanıyoruz. Yabancı otları ilaçladığımız zaman doğru bir yetiştirilme yapılmış, hani ön hazırlıkları yerine getirilmiş bir tarlada her yere sıkmak yerine yabancı otları sadece sıkmak %60 ile %90 arasında tasarruf sağlayacaktır. Ama hangi bitkilerde, hangi arazilerde? Bunun daha çok arazide boşlukların olduğu, yani boş alanların ilaçlanmasını engellemek istiyoruz birincisi. Yabancı otun olmadığı mahsul bölgelerinin ilaçlanmasını engellemek istiyoruz. Bu da ikincisi. Ele aldığımızda sıra arası mesafesi 50 santim ve üzeri 70, 80. Sıra üzeri mesafesi de yine 10, 15, 30 gibi olan mahsullerde boşluk tarlada daha fazla oluyor. Yani biz boşluğu daha çok ilaçlamış oluyoruz konvansiyonel bir ilaçlamayla. Öncelikle sıra arası mesafesi 50 santim ve üzeri olan mahsullerde, ideali 70 olduğumuz, dikkate aldığımız mahsullerde makinamız %60 ile %90 tasarrufla çalışacaktır. Serpme ekilen, her yere yoğun ekilen mahsullerde çalıştırılabilir mi makinamız? Yani çalıştırılabilir. Ancak bunu yaptığımızda çiftçiye kazancı o mahsullerde %20, %30 olacaktır. Çünkü boşluk daha az. Boşluğun yoğun olduğu mahsuller mısır, ayçiçeği, pamuk, şeker pancarı, domates, patates gibi sıra arası mesafesi geniş olan mahsullerde biz çalışmaya hazırlandık. Mahsullere yapay zeka eğitimleri yani yapıldı, ticarileşme aşaması tamamlandı. Şu anda biz ürünümüzü sahaya üretime başlayarak Nisan ayında vermeyi planlıyoruz çiftçimize.
Harika.
Bu mahsulleri seçmemizdeki neden tabii ki hani tasarruf oranını çiftçiye yansıtmak, yüksek tasarruf oranlarını yansıtmak. Devamında ne kazanacaklar? Tasarruflu bir ilaçlama yapıldı. Yabancı otla tasarruflu bir ilaçlama yapıldı. Tasarruflu ilaçlama dediğiniz su sıkıntısını, yani sonuçta bu ilaçlar suyla beraber veriliyor.
Bir yakıt harcaması oluyor. Ben %70, %80 bir tasarruf yaptığım zaman bir depoyla bir alan ilaçlıyorken şimdi en az 4 katı bir alan ilaçlayacağım. Ve bu traktörün tekrar gelmesi gitmesi gibi yakıt masrafları bir ayrılacak. Operatörün yorgunluğu tabii tarla üzerindeki yorgunluğu dışında gitmesi, aynı işi mola vermesi durumunu biraz daha kendisine kalacak. En önemlisi de o suyu ilaçla beraber tasarruflu kullanmış olacağız. Sadece ilacı değil.
Kesinlikle.
Çünkü biz burada bir yöntem sunuyoruz. Smart Sprayex bir ilaçlama yöntemidir. Biz burada bir yöntem sunuyoruz. İlaç ve su karışımı yine çiftçimizin kontrolünde ve danışanlarının kontrolünde olacaktır. İlerleyen süreçlerde de bizler bir veri analizi yapıp kendilerine sunmayı hedefliyoruz yapay zekamızın desteğiyle. Başlangıç aşamasında en azından tarlanın hangi bölgesinde mahsulleri adet yabancı ot yaygınlığı açısından verileri verebileceğiz. Daha sonraki hedeflerimiz de bu mahsullerin durumunu bildirmek. Burada farklı teknolojilerle de çalışabiliriz. Sahada direkt çalışabiliriz. Tasarruftan söz ettik. Size farklı bir yöntemle sağladığımızı söz ettik. Su tasarrufundan söz ettik. Bir de bunun çevre faydaları var.
Hı hı.
Şimdi ilaçlamanın her yere yapılması sürüklemeyi de bir beraberinde katlayarak getiriyor. Bizler hedefli bir sıkma yapıyoruz. Yani normalde nozüllerimizin hepsi kapalı. Yabancı otun olduğu bölgedeki nozül sadece açılıyor ilerleme yaparken. Bu da sürüklenen ilaç oranını çok çok oranda düşürecektir bilinçli bir ilaçlamayla birlikte yapıldığında. Başta arılar ve farklı haşereler bundan kötü anlamda etkilenmekte ve çevrede farklı yerlere ilacın yayılmasında büyük engel olacaktır.
Peki biz şu anda spreylemeyi akıllı yapıyoruz. Bu yazılım kamerayla mı otu tespit ediyor?
Hı hı. Evet, bizler gömülü bilgisayar sistemlerimizle uç donanımdan bahsettiğim şeyler kameralar ve nozüllerimizin aç kapa sistemleri. Burada bunların yazılımı, yapay zekası 2021'de dediğim gibi başarılı bir sonuç elde ettik. 2022'de bir yatırım turu kapattık. Yani 2022 ileriki dönemlerinde de Ar-Ge planlaması oluşturuldu. Yazılım ve yapay zekanın yapılabilir olduğunu gördük. Bunu tarlada makinalara entegre etmek için de donanım tarafının Ar-Ge'sini üstlendik. Yani firmamız günün sonunda çıkardığı makinede hiçbir dış destek olmadan tamamen geleneksel pulverizatörlerin üzerinde çalışan bir makine olacak. Traktörden tamamen aldığı destekle, onlar da Standartları olacaktır ama bizler her çiftçimizin faydalanabileceği standartlara kadar teknolojimizi geliştirdik. Yani yüksek teknolojiyi düşük standartlardaki tarım makinalarında hayata geçirebileceğiz.
Harika. O zaman hazır konuya değinmişken şunu sormak istiyorum. Ürün çeşitliliğimiz nedir? Sadece bir kanatlı mı satıyoruz? Yoksa ekipmanı ayrıca mı satıyoruz? Nasıl bir şeyimiz olacak ilerleyen günlerde bizi bekleyen süreç nedir?
Çok güzel. Bizler şu anda 2024'ün başında 12 metre standart 1000 litre kapasiteli bir depoyla çiftçimizle buluşmak istiyoruz. Burada deponun 1000 litre olması bazen yadırganabiliyor ama hani %80, %90'a varan bir tasarrufta bu depo görevini fazlasıyla yerine getirip 3 yılda çiftçiye kendini amorti edecektir. Yani 3 yılda amorti edeceğimiz tarla oranları 100 dönümün üzerine geçtiği zaman tarlalar ilaçlama sıklığı arttıkça bu 3 yıl tamamlanacaktır. 1000 dönüm, 2000 dönüm gibi arazilerde amorti süresi çok daha hızlı olacaktır. Bu 12 metrelikten sonra, yani piyasaya girdiğimizde 12 metrelik Smart Sprayex makinamızdan sonra kendi halihazırda masrafını yapmış, çalışan, sağlıklı çalışan pulverizatör makineleri olan çiftçilerimiz var. Bunlara kanatları teslim etmeyi planlıyoruz. Bunda hiçbir engelimiz yok. Yani şu anda Smart Sprayex projemiz de ticari olarak satışa hazır. Kit kanat sistemimiz de entegre planları hazır. Üçüncü durumda da şu olacak. Yani şu an 12 metre bir kanatlı sistemle biz satıyoruz. Üçüncü senaryoda talep eden çiftçilerimize 12 metre, 16 metre, 24 metreye kadar bizler onların sistemlerine entegre edebileceğiz. Onların kanatlı sistemlerine entegre edebileceğiz. Ama dediğim gibi 2024'te 12 metre depolu makinamızla satışa hazır olacağız.
Harika. Bu gelişmeyle beraber çiftçilerimiz de en azından ben bu teknolojiyi halihazırdaki traktörüme kullanabilir miyim? Ya da yeni kanatlı alacaktım zaten. Bu teknolojiyle alayım diyebilecek pozisyona getireceğiz inşallah.
İnşallah.
2024'te gibi görünüyor. Ben şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bunu internet sitenizde de yazmışsınız. Şeker pancarı şu anda gündemimizde zaten. Şu an hasat edilme dönemindeyiz.
Hı hı.
Şeker pancarlarından işte fiyatlardan memnun olmasak da yine de ürünü üretmek zorundayız. Bu ürünün üretilmesi de gerekiyor her açıdan. Şimdi 5 senelik bir ilaçlama maliyeti karşılaştırılması yapmışsınız. Sanıyorum da o da şeker pancarı üzerindeydi diye hatırlıyorum. Belki yanlışım varsa düzeltebilirsiniz.
Hı hı.
Bu maliyet karşılaştırması hakkında bize neler aktarırsınız? Çünkü çiftçilerimizi biliyorsunuz ki maliyetler konusunda çok dertliler. Biz onlara Smart Spray X'e nasıl faydalı olabilmişiz?
Hı hı.
Yani bu maliyet hesaplarımızın önde gelen sebeplerinden biri şu oldu. Ülkemizin birincisi ithal ettiği yabancı ot veya pestisit ilaçlarının totaline baktık.
Hı hı.
Bunların %27'sini herbisitler oluşturuyor. Yani bu da 2 milyar dolar genel pestisit harcamamız, 300 milyon dolar da herbisit ithal ettiğimiz harcamalarımız. Dediğimiz gibi yabancı otla mücadele gerekli. Bunlar şeker pancarında da olsun, mısırda da olsun, ayçiçeğinde de olsun gerekli, uygulanması gerektiği büyük parsellerde özellikle maalesef hani çapa bir alternatif. Ancak bunun için de belli bir prosedürler gerekiyor, zorluklar gerekiyor.
Hı hı.
Orası çiftçinin tercih ettiği bir yöntem ama görünüyor ki herbisit tercih ediliyor.
Hı hı.
Bizler de bunu tasarruflu sunmak için bir hesaplama yaptık. Şeker pancarındaki hesaplamamız da Sakarya bölgesinde yapıldı. Bizzat orada Sakarya'da Adapazarı Şeker Pancarı Fabrikası etrafında çiftçilerimiz bulunuyor. Gerek yapay zeka için tarla araştırmalarında gerek de bu maliyet hesaplamalarımızı da oradan destek alarak hazırladık.
Süper. Peki detay verecek misiniz?
Yani bu az önce bahsettiğim 3,5 yılda amorti süresini şeker pancarı çok rahatlıkla giriyor.
Hani böyle tamam. O zaman diyoruz ki biz bu cihazı aldığımız zaman 3-3,5 yıllık bir sürede kendini amorti ederek çiftçimize para kazandırmaya başlıyor diyebileceğiz. Süper.
Kesinlikle.
Harika. O zaman biz biraz da hem çiftçi hem üretici kazanıyor mantığıyla hareket ettiğinizi gördüm ben. Sizi biraz stalkladım böyle. <laughs> Peki bu konu hakkında bize neler söylersiniz toparlamak gerekirse?
Tabii ki yani bize yansıyan, biz tüketici taraftayız.
Evet.
Bize yansıyan maliyetlere girdiler de sebep oluyor.
Hı hı.
Çiftçinin girdilerinden biri de ilaçlamalar, gübrelemeler. Biz Smart Sprayex ile ilaçlamada girdi masraflarında bir tasarruf sözü veriyoruz. Bunun karşılığında neler olacak? Bahsettiğimiz üzere standart artacak. Kalite standartları mahsulün artacak. Çünkü toprağın maruz kaldığı zararlı kimyasallar her sene biraz daha azalarak hani gerekli olduğu miktarda kullanılmasını bir yöntemini biz sonuçta sunuyoruz.
Hı hı.
Bu bilinçli bir şekilde hayata geçirildiğinde mahsulümüz de ilaçlama döneminde daha az strese girecek, daha çok sürdürülebilir toprakta daha verimli sonuçlar elde etmesini görmek isteriz. Bunlar olduğu zaman girdi kalemi azalan, verimi artan bir çiftçinin kalite standartları da artacak. Tabii ki bunlar da fiyatta bizlere girdi kalemi azalan bir çiftçinin maliyetleri de yansıtılıyor.
Biz de orada fiyat düşüşlerini, aynı zamanda da kalite standartları yüksek mahsulleri elde etmeyi tüketici olarak göreceğiz.
Kesinlikle. Zaten bunu bir insan özelinde de değerlendirebiliriz.
Tabii.
İnsanlar nasıl sağlıklıysa verimli bir iş hayatı, verimli bir sosyal hayatı oluyor. Ama insanların herhangi bir sorunu başladığında en ufak bir baş ağrısı bile hayatımızı nasıl etkiliyor? Şimdi biz de bitkiye aynısını yapıyoruz aslında.
Evet.
Biz gereksiz ilaçlamayı yaparak, yani şöyle söyleyeyim, geleneksel spreyleme yönteminde hem mahsulümüze hem yabancı ota ilaç attığımız için kurunun yanında yaşla dayanıyor atasözüyle beraber maalesef mahsulümüze strese giriyor. Strese girdiği için de bizim verimliliğimizi doğrudan etkiliyor. Ama Smart Spray X ile biz bunu aslında aşmış oluyoruz. Bunun önüne geçmiş oluyoruz. Bir de dediğiniz gibi ilaçlamayı da sadece yabancı ota yaptığımız için mahsule gelen yabancı ot zehiriyle alakalı kıstası da engellemiş oluyoruz. Bu sayede hem üreticimiz aslında hem de son nihai tüketiciye giden yolda güzel bir köprü sağlamış oluyorsunuz diye özetlemek istedim açıkçası. Çünkü bunları söylemek istedim.
Çok güzel özetlediniz. Buradan organik taraftan bir yorumlar geliyor bizlere mesela.
Hı hı.
Hani günün sonunda siz yine ilaç kullanımına destek veriyorsunuz deniyor. Şöyle, yeşil mütabakat kapsamında sera gazı salımını %55 azaltmak hedefleniyor 2030'a kadar. Bizim ülkemizde 2021'den beri bu çalışmalara hani devlet olsun, her bir bölgenin ticaret odaları veya ticaret odaları içinde ziraat odaları, özel çiftçilerimiz olsun dahil oluyor. Peki ülkemizde nasıl kararlar çıktı veya dünyada? Pestisit ve antimikrobiyal ilaçların, araç yani kullanılanların azaltılması, tamamen kullanımının azaltılması hedefleniyor.
Hı hı.
Yani alternatif ile değiştirilmesi bir çözüm olabilir, farklı biyolojik yöntemlere gidilmesi bir çözüm olabilir ama günün sonunda azaltılması hedefleniyor. Biz burada bir yöntem sunuyoruz. Tabii ilaçlamayı sıfırlamıyoruz. İlaç kullanımına farklı bir yöntem şansı veriyoruz çiftçilerimize. Sonuçta onların da elleri kolları bağlı bir şekilde ben daha az pestisit ilacı kullanıp gerekenden daha az sonuç alması beklenemez yani yetiştiricilikte. Tabii onlar bunu daha hakimler. Bizler ona bunu daha az kullanabilecekleri ve aynı sonucu alabilecekleri bir yöntem sunuyor Smart Sprayex. Daha sonrasında gübrelemede de bunu yapmayı planlıyoruz. Biz mahsulü tanıyoruz, yabancı otları da tanıyoruz ve yabancı otları hedefli bir püskürtme yapabiliyoruz. Bunun tam tersini Smart Fertix ile planlıyoruz. Gübrelemenin sadece mahsullerin olduğu bölgede ama tabii ki bu nereden geldi aklımıza? Elimizde bu teknoloji var. Yine de bu bir sebep değil. Çünkü gübreleme ilaçları genelde her yere yapıldığı bize zirai alanda söyleniyor. Ve sonra şunu fark ettik ki Büyük tarlalarda daha çok, küçük tarlalarda çiftçiyi üzen, büyük tarlalarda rastlanması daha çok olan bir durum var. Seyrek tarlalar.
Hı hı.
Birçok sebebi var. Yani ekimde tohumlar ters düşmüş olabilir. O bölgede nemli kalmış olabilir. Bu nemler önceki pestisitlere tutunmuş olabilir veya farklı bir şekilde mahsule uygun olmayabilir. O bölge
Toprak yapısı sıkılaşmış olabilir. Bu sayede tohumun çıkması maalesef engel olmuş olabilir.
gibi tesviye sıkıntıları olabilir hani o bölgede ve baktık ki mahsul verim alacağımız noktada gübreleme esnasında her yerde değil seyrekleşme olduğu bölgeler oluyor. Büyük dönümlü arazilere çarptığımızda ise daha sık karşılaşılabiliyor. Bu bölgede de biz mahsulü ayırt edip sadece mahsulün olduğu yani sonuçta biz boş alanları ilaçlamayı neden yapalım?
Ya da yabancı ot olan yeri de bu sefer gübreleme yaparsak o da bir bitki olduğu için o da nasipleniyor.
Evet.
O da kullanıyor. Bu sefer ürünümüzle beraber yabancı ot da büyüyor.
İlk kullanmayı düşündüğümüz yöntem buydu ama her yere sıkılmasında bize diretmişlerdi. Ama sonra baktık ki bizim saha çalışmalarımız var. Çiftçiyle beraberiz. Hani kendi tarlalarımız var. Kendi deneme parsellerimiz var. Sonuçta bu yılı Ar-Ge'mizi öyle güçlendirdik. Ve gezdiğimizde Aydın bölgesinde gerek Sakarya bölgesinde büyük tarlalarda seyrekliklere denk geldik. Bu da daha çok Smart Fertix'in ortaya çıkmasını destekledi.
Harika. Zaten birbirini tamamlayan bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Hem ilaçlama hem de gübreleme. Bunu yapabilecek yetenekte olduğunuzu da söylediniz. Peki biz nihai olarak neyi hedefliyoruz satışa çıkmak için?
Hı hı. Satışa hazırız.
Heh.
Makinamızın üretilmesinde yerli firmalarla konuşup görüşüyoruz. Bunlardan ilk MVP ürünlerimiz zaten elimizde hazır.
Hı hı.
Satış ürünlerimizi planlayıp biraz daha çiftçimize, bizim donanımımızı biz zaten dünyada muadili olmasına gerek olmayan bir ülkedeyiz. Nasıl? Türkiye'de zaten muadili yok. Dünyada da muadili olan bu teknoloji çok üst fiyatlarda üretiliyor.
Ve döviz bazlı satılıyordur.
Döviz bazlı satılıyor. Bizim fiyatımızın 20 katı, konvansiyonel makinelerin 60 katı
Evet, maalesef.
fiyatlardan bahsediyoruz. Bizim çiftçimizin bunu alıp da amorti etmesi çok çok zor.
Evet.
Örnekleri de var. Yani tek tük alınan ve amorti etmeden servis sıkıntısı olan vesaire. Biz yazılım, yapay zeka, donanım anlamında tamamen yerli bir firmayız. Yerli olmanın ötesinde tüm hepsi firma içerisinde yapılmış işlemler. Herhangi bir servis veya ulaşım veya Ar-Ge'nin devamlılığının gelmesinde hiçbir sıkıntı yaşamayacağımız bir noktadayız. Başka bir engel çıkmadığı sürece tabii.
Biz bu sene sadece Smart SprayeX'i çıkarmakla kalmayıp sonraki projelerimizin tarlada kendi idame edebileceği şekilde, yani kendi yürür açısından değil, minimum destekle, yani çiftçimizin halihazırda sahip olduğu traktörlerle, makinalarla hayata geçirebilecek altyapıyı, donanım altyapısını oluşturduk. Hem bu bizim hedeflediğimiz farklı robotik tarla makinelerinin altyapısını oluşturuyor, hem de sürpriz fikirlere gebe olmakta.
Kesinlikle. Birbirini takip de ediyor aynı zamanda aslında yaptığınız çalışmalar.
Bu sene biraz kapanıp Ar-Ge'mizi tamamlamaya çalıştık. Biraz fuarlara katılımları sağladık. Orada sizlerle de yine Agro TV'nin yanında olduk. Onlar bizim yanımızda oldu. Bugün de yine beraberiz. Hani bu senenin sonunda artık bu Ar-Ge'mizin nihai ürün olarak çıkmasını başlatıyoruz.
Hasat etme vakti geldi artık diyorsunuz yani.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Akıllıca doğru noktalara giderek bence çok başarılı olacak bir proje olarak görüyorum. Tarımda sürdürülebilirliği çok önemsiyoruz. Agro TV olarak zaten bunun öncülerindeniz. Dolayısıyla sizin yaptığınız şey de tam bizzat buna denk geliyor. Tarımda sürdürülebilirlik, su güvenliği, gıda güvenliği konusuna çok güzel değindiniz.
Hı hı.
Sadece üreticiyi değil, tüketiciyi de etkileyen bir sistemden bahsediyorsunuz ve bunun altyapılarının yerli ve milli olduğundan bahsediyorsunuz. Her ne kadar belki yabancı materyaller kullanmış olsanız da 20 katı kadar pahalı bir üründen bahsediyoruz.
Tabii.
Siz 3 yılda geri kazandırılacak bir sistemden bahsediyorsunuz. Dolayısıyla biz de yerli ve milli ve genç Türk çiftçileri ve Türk mühendislerini önemsediğimiz için bence bu proje tutacaktır. Çiftçilerimiz tarafından da gayet olumlu karşılanacaktır diye düşünüyorum.
Sizin fikirlerinize değer vermek bizim için de önemli.
Eyvallah. Peki son olarak süremizin sonuna geldik. Sanırım unuttuğumuz bir şey yok diye biliyorum. Ama varsa yine sormak
Yok, gayet yani projemizle ilgili katacağımız değerleri çiftçiyle paylaşmayı aslında bekliyoruz. Ancak gerçekten şöyle bir geniş kapsamda baktığımızda firmamızın ana gayesinden biraz bahsetmek istiyorum. Bizler yola çıktığımızda tek yapmak istediğimiz hadi bu işi tasarruflu hale getirelim değil. Hani bu işi yazılım yapay zeka ile yapalım ve nasıl yapıyorsak yapalım değil. Bu işi bizim çiftçimizin ulaşabileceği şekilde yapmakta her zaman. İlk yola çıktığımız maksatta da 1512 projesiyle kurulan firmamızda da devamında da çiftçimizin kullanabileceği teknolojileri, kullandığı teknolojileri entegre etmekti. Bu modüler sistemleri günün sonunda başardık. 3 yıl sürdü. 3 yılın sonunda da devamında farklı teknolojileri de çiftçimize buluşturmak için yaygınlaşmasını teşvik etmemiz gerekiyor. Bunu hani önümüzdeki süreçte çok destekleyeceğiz. Hani bir çiftçi bunu alıp bireysel bir kar sağlayabilir.
Smart Sprayex için veya benzeri teknolojiler için. Ancak görüyoruz ki yenilikçi projelerimiz, yani bizler de yenilikçi bir projeyiz. Benzer yenilikçi startuplar ve halihazırda hayata geçmiş startuplar, proje ürünü çıkartmış startuplar var. Yaygınlaşması daha ulusal bir kazanım sağlayacaktır. Bizler de zaten bu amaçla yola çıktık ve bunu şu an sağladığımızı belirtiyoruz. Ürünümüzü de bu şekilde hizmete sunacağız.
Harika. Bu vizyonda olmanız zaten başarının en büyük sırrı. Çiftçilerimizin aklı gözünde. Ulaşılabilir olursanız başarırsınız. Ben bunu tüm startuplarımıza söylüyoruz. Çünkü çiftçilerimiz destek istiyorlar. Yani tamam teknoloji kullanacağız ama ulaşılabilir olmalısınız. Yani onlar size, siz onlara ulaşmalısınız ki böyle projeler başarılı olsun.
Kesinlikle.
Son sorumu soruyorum ve benim klasik bir sorumdur.
Öyle mi?
Biliyorsunuz tarımda sürdürülebilirlik diyoruz, dijital tarım diyoruz, tarım 4.0 5.0'a doğru gidiyoruz. Peki sizce önümüzdeki 5 yılda tarımda hangi anahtar kelimeler daha çok kullanılacak?
Çok güzel. Tarım 5.0'ı öğrendik. Tarım 4.0 ürünü çıkartıyoruz ve Tarım 5.0'ı destekliyor bu ürünümüz. Tarım 5.0'ın yaygınlaştığını göreceğiz. En benim de beklemek, yani hedeflediğim, görmeyi hedeflediğim bir şey yeni geleneklerin oluşması, yeni gelenekleri oluşturmamız, bunların sürdürülebilir tarım kapsamında olması ve başarı. Yani hedeflenen değerlerin başarılı bir şekilde ulaşılması.
Harika. Harika. Gerçekten güzel konuya değindiniz. Katkılarınız için projenizin böylesine güzel başarılara ulaşacağını umut ettiğim, aynı zamanda bize bu umudu verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Programımızın artık sonuna geldik. Değerli üreticilerimiz, eski köye yeni adet getiren böyle teknolojileri sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Evinize bu tarz startupları konuk etmeye tüm hızımızla devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız. Süper.
Öyle mi diyorsunuz?
Vallahi zamana baktım ben.
<laughs>